Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar biz sizlerle birlikte çok güzel bir sabah vlog çekiyoruz. Uyu. Uyu. Bu gerçekten uyu. Hı, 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 hı. Ben gerçekten uyuyorsun zannettim. Kalk hadi. Arkadaşlar bugün sizlere çok güzel bir sabah vlog göstereceğim. Biliyorsunuz ki Başak Sedalı kanalımızdan hmm, Başak Sedalı mıydı, Rüya Diyar mıydı? Onu da hatırlamıyorum. Odam artık oyun odası biliyorsunuz. Yani oyun odası değil, benim odam artık. Şimdi Rüzgar'la birlikte bu gece burada yattık. Sabah uyandık. Annemle babamın içeriden mis gibi kokular geliyor. Bir dakika. Mis kokulara gideceğim. Hmm, annem galiba arkadaşlar yine döktürmüş ve mükemmel yemekler yapmıştır. Şimdi sizlere o yemekleri de göstereceğim. Arkadaşlar annem mutfağa girmemize izin vermiyor. Önce odanızı toplayın, çoraplarınızı giyin diyor. Bu arada arkadaşlar sabah mahmurluğum için <laughs> özür dilerim. Ama gerçekten sabah yeni uyandığım için biraz mahmurum şu an. Ee, masamdan başlayacağım. Heh, mesela bu. Arkadaşlar ben günlük tutuyorum. Günlük tutmayı da çok seviyorum. Daha yeni başladım günlük tutmaya. Benim çok hoşuma gidiyor. Evet, özellikle evde falan böyle günlüğüme e, gün içinde yaşadığım olayları, hissettiklerimi, insanlara söylemediğim her şeyimi günlüğüme yazıyorum. Arkadaşlar siz günlük tutuyor musunuz veya ben günlük tutmuyorum ama tutmak isterdim diyenler var mı? Yorumlara yazın. Arkadaşlar odamı topladım. Şimdi bakalım. Uuu, kahvaltılıklar yerleştirilmiş anne. Neler oluyor?
Yavaş yavaş hallediyorum.
Yumurtalar da tamam. Çayımız da hazırlanıyor. Çay içmeyi çok severim arkadaşlar. Sizler de sever misiniz?
Ben hiç sevmiyorum. Ben sütü, sütü çok seviyorum ve meyve suyu.
Ben meyve suyunu da, sütü de, çayı da seviyorum.
Ben ben meyve suyu, süt ve şey seviyorum. Neyden ismi?
Limonata.
Evet.
Limonata. Anne bu şey değil mi ya? Hani fare şeylerinde falan, hani Tom ile Jerry'deki falan o <laughs> peynir şeyi, peynir topçuyu.
Hayır. Hayır, bu tereyağı. Bunu şey yapacağım şimdi. Ee, güzelce açacağım, di- dilimleyeceğim, böyle bir kaba koyacağım. Ondan sonra o kaptan böyle sürüp sürüp ekmeğimizi yiyeceğiz. O zaman bir şey söyleyeceğim. Bunu bırak da ikimiz acaba poğaça moğaça almaya mı gitsek seninle, ne dersin?
Evet.
Hadi gidelim. Hadi geç bakalım arabaya. Ne alalım?
Hadi gidelim.
Poğaça mı alalım? Simit mi alalım? Ne diyorsun?
Oraya gidince karar verelim.
Bence de.
Arkadaşlar şimdi bizim fırın bize çok yakın. Şimdi hemen fırına doğru gidiyoruz. Bu arada kamera biraz...
Arabayla bir dakika falan yani, değil mi?
Ha. Kamera biraz sallanıyorsa arabadayız da o yüzden <laughs> biraz şey oldu. Ay.
Sabit tut kamerayı. Niye hep arabayı kullanan ben suçluymuşum gibi oluyor.
<laughs> Ya sen suçlu değilsin.
Ya bir şey söyleyeyim mi sana bu arada Rüya?
Yol yamuk.
Benim canım ne istiyor aslında biliyor musun?
Evet. Ne?
Çok pis boyoz istiyor canım ya.
Boyoz ne?
Boyoz İzmir'de olan böyle poğaça gibi bir şey, tamam mı?
Hı.
Ama nereden geldi aklıma? Bir gün baban Altın Oluk'tayken şey yapmıştı, almıştı hatırlıyorsa.
Hı hı.
Böyle canım istiyor yani iki üç gündür.
E, alalım.
İstanbul'da boyoz nereden bulacağız ya?
Belki şuradakinde vardır.
Yok yok yoktur. Ama dur bakalım, dediğin gibi yine de bir soralım bakalım.
Bir soralım bakalım, belki boyoz buluruz.
Bu arada arkadaşlar siz böyle kahvaltıda poğaça, simit gibi şeyleri yemeyi seviyor musunuz?
Ben çok seviyorum.
Ben, ben Rüya seviyor mesela. Rüzgar daha az seviyor. Yani Rüzgar poğaça seviyor da benim yaptıklarımı seviyor mesela.
Ben...
Pastane işi onluk değil.
Evet.
Ve geldik müthiş poğaçaların olduğu bölüme. Of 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 of. O tarafta simitler de var. Gel onlara da bakalım.
Onlara da bakalım.
Allah'ım insanın canı sabah sabah tatlı bile pasta bile çekiyor ya. Çok acıktım ya. Ekmek de mi alsak acaba, ne diyorsun? Sen de ekmek alın.
Şu anda bütün burayı alabilirim yani. Sabah sabah açım ki o kadar açım.
O kadar açım diyorsun. Latte'yi de bana sabah sabah aldırdın. Gerçekten sana inanamıyorum. Rüya koş, arabayı çekiyorlar. Eyvah, araba çekiyor. Yürü yürü yürü, bizim arabayı çekmesinler. Şaka bir yana fırında on dakika daha oyalansaymışız çekici bizim arabayı çekecekmiş, biliyor musun? Şuradakini almış götürmüşler. Bak yanıyor. Şu sıra bize geliyordu neredeyse. <gasps> Ucuz atlattık. Fırınımızın önünde de on dakika bekleyemeyecek miyiz ya?
Anne bir şey diyeceğim.
Heh.
Benim canım portakal suyu çekti.
Sabah sabah.
Evet.
Kahvaltıda da güzel olur ha zalim. Hadi yürü şuradaki marketten de onu alalım.
Hadi ne olur.
Tamam hadi hadi.
<laughs> Bas gaza gidelim anne. Şimdi koştur koştur markete gidiyoruz.
Neden koştur koştur? Çünkü annesi çok acıktı Rüya'nın.
Ve de yumurtalar evde pişebilir.
Sen de acıkmadın mı?
Yumurtalar evde donabilir. Yumurtalar evde.
Hayır pişirir, yumurtalarla ilgili sıkıntı yok. Ama acıktım ya. Bir an önce eve gitmek istiyorum.
Ay şuradaki tatlılığa bakar mısınız? Şuna bakın. <laughs> Çok tatlı. Koş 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 koş.
Bir saniye.
Heh, meyve suyu da süt. Evet. Bir de çikolata. Tamamdır. <sighs> Annem gerçekten çok aç. Portakal suyumuzu aldık ve şimdi artık eve gidiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar az önce yanımda bir tane kedi bana şöyle ya. Ay çok tatlıydı, ayağa kalktı bir anda. Çok tatlı bir kedicikti. Bayıldım ona.
Çok küçük bir alışverişti. Poğaça diye çıktığımız yolda süt aldık. Portakal suyu aldık. Latte aldık. Ve küçük bir alışveriş olduğu için poşet de almadık. Bunların hepsini Rüya sen taşıyorsun. Zor olmuyor mu anneciğim sana?
Evet evet hepsini ben taşıyorum. Çok zor oluyor benim için. Çok yoruluyorum.
<laughs> Neydi bu? Bir dakika hatırlayamadım şu anda.
Şimdi artık evin yolunu tuttuk. Eve doğru gidiyoruz. Bütün malzemeleri taşırken yani kollarım çok yoruldu. Kesinlikle annem taşımadı. Hepsini ben taşıdım.
Abartma ya, arabadan bahsettim ben.
Kesinlikle.
Yoksa yoldayken ben de taşıdım yani.
<laughs>
Hatta çoğunu ben taşıdım, ağır olanları.
Artık eve geldik.
Ama kimse bize kapıyı açmıyor. Böyle bir şey söyleyeyim sen. Aa, poğaça düştü bir tane.
Poğaça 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 poğaça.
Bu arada bir şey söyleyeyim. Senin çorapların var ya.
Hı hı.
Rüzgar'ın çorapları onlar.
Çok rahat da. Vermem. Vermem. Hayatta vermem.
Ama Rüzgar'ın çorapları.
Vermem.
Kapıyı açmıyorlar bize.
Vermem. Vermem. Seni ellere vermem.
Zile bassana bu tarafa. Kimse bize kapıyı açmıyor.
Ellerim de dolu. Basamıyorum.
Allah'ım çok güzel bir sofra. Sufra. Sufra olmamış mı? Yumurtaları biz Rüzgar'la birlikte soyuyoruz. Sen de hadi saçlarını topla gel, o zaman kahvaltıya başlayalım, olur mu? Baban nerede?
Mamma mia. Babam nerede? Babam! Yok. Hayal ettim.
Çok çok basit oldu bu. Yürü babanı da bul, saçlarını topla gel. Yürü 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 yürü.
Ay.
Sen devam ediyor musun yumurta soymaya?
Biliyorum. Arkadaşlar ben de yarıladım bile.
Evet, yumurta soymanın Rüzgar'la yumurta soymanın incelikleri. Nasıl soyuyorsun Rüzgar Bey? Anlat bakalım bana. Bak ben bir tanesini soydum, senin tabağına koydum.
Şimdi
Şey gibi oldu, portakalı soydum, tabağına koydum.
e, bu benim mi?
Hayır, şu senin.
Hayır, bunu soyacak mıyım?
Bu benim, buna ben devam edeceğim merak mesela. Sırayla devam edelim yani. Olur mu? Tabaklar bitti mi? Bakıyorum. Rüzgar senin yumurtan duruyor anneciğim. Poğaça bitmiş, yumurta.
Hayır, hadi koy.
Senin ne durumda tabağın? Of Rüya komple bitirmiş. Poğaçanı da bitirdin değil mi? Yarımşar yediniz ama siz poğaça.
Evet. Üstüne bir de ben şey yiyeceğim.
Mısır gevreği mi?
Mısır gevreği.
Hemen getiriyorum. İçeriden sen iki tane kase getir. İyi misin?
Tabii hemen.
<laughs> Koş koş kase getir. Rüzgar sen de yersin değil mi mısır gevreği? Bunlar bir şey söyleyeceğim. Çekirdek gibi çitlemelik değil, sütle birleştireceğiz. Süt dökeyim mi üzerine?
Ben limon suyu yapacağım.
Lim limonu, portakal suyu mu? Hayır Rüzgar, böyle bir şeye izin veremem. Hayır, hayır, çok kötü olur tadı. Lütfen yapmam. Lütfen. Bak istiyorsan şöyle bir tane dene bak şöyle. Al.
Bir tane ben de merak ettim.
Gel sen de dene.
Çok güzel. Şaka ben çok güzel. Ben ben bunu döksem.
Yapma. Yapma, bence çok kötü olacak. Onu bitiremezsen zorla yediririm sana ona göre. <laughs> Farklı lezzetler de- deneyeceğim diye. Hayatım sen de bu arada bütün poğaçaların hepsini götürdün ya. <laughs> Burada komple mısır gevreğini hazırlıyorum diye burada bütün şeyler.
Tamam hadi farklı lezzetler diyeceğim.
Rüzgar yapma. Yapma çocuğum. Yapma dırım.
Birazcık saçım.
Dı.
Vallahi sen bilirsin. Ben bu saatten sonra ne yerim onu ne de şey yaparım. Dışarı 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 komple dışarı döktün ya. Evet, çok şükür ki kü portakal suyundan vazgeçip sütle yapmaya Rüzgar'ı ikna edebildim.
Birazcık da limonata güzel.
Dökme lan. Ha gel döküyorum. Yemezsen hemen bak çok kötü olur. Yiyeceksin, tamam mı?
Gel tamam hadi.
Söz mü?
Söz.
Al. Al. Gerçekten bazen beni çok şaşırtıyorsun. Nasıl? Süt, portakal suyu, mısır gevreği. Ben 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 kalkabilir miyim sofradan? Müsaadeniz, midem müsaadenizle ben kalkayım diyor şu an.
Arkadaşlar şimdi ödev yapmak için odama geldim. Ben her kahvaltı sonrası böyle oturup e, ödevlerimi yapıyorum. Şimdi buradan zaten az kalmıştı ödevim. Şöyle bir bakalım. Evet, burası yapılmış. Burayı yapacağız. Tamamdır. Burası bitmiş. Şu anda bir on beş sayfa ödevim var. Onları da tamamladıktan sonra ödevlerim de bitmiş olacak arkadaşlar.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Kahvaltıyı yaptın, üstünü değiştirdim. Birazcık da ödev yaptın galiba. Ödev molasındayız. Ee, acaba diyorum ki aldığımız o latteyi içelim mi? Isıtıp mı içelim, ısıtmadan mı içelim? Fikrini söyle.
Soğuk. Ben soğuk seviyorum.
Soğuk mu? Buz yok ama evde. Bir de malumunuz kış, emin misin? Duf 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 duf. Duf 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 duf. Gel bakalım bir soğuk deneyelim bakalım nasılmış.
<laughs> Arkadaşlar bu arada annem ilk defa kirpik taktı şu anda. Ben kameraya bakamıyorum.
Ya şu an niye bu bilgiyi veriyorsun? <laughs> O kadar güzel kirpiklerim var ki arkadaşlar şu anda.
Gerçekten böyle alışamadı gözüm böyle sürekli.
Değil mi, böyle yelpaze gibi <laughs> böyle böyle geziyen bir kirpiklerim var şu an. Ben de alışamadım arkadaşlar.
Upuzunlar.
Çıkartabilirim her an. Ona göre ayağını yıka, latteni iç, ödevlerini yap. Sonra gel benim kirpiklerimi çıkartalım beraber. Ben bunlarla yaşayamam. Rüzgar'a sor bakalım, Rüzgar içecek miymiş? Gel gidelim Rüzgar'a soralım. Latte yapacağız, Rüzgar içer misin?
Hayır ben ama yemek bir şey istiyorum.
Nasıl bir şey istiyorsun ya?
Makarna.
Karnın mı acıktı senin?
Az önce yemekten kalktık ya.
Oğlum gerçekten ya. Niye bitirmedin her şeyi? Şimdi de acıktım diyor. Ben gideyim mutfağa yemek yapayım var ya. Yürü. Yürü Rüya. Senin latteni yapayım. Oğlum kahvaltıdan bir saat oldu ya kalkalı. Bir saat. Evet öncelikle.
Rüya ile latte yapımına hoş geldiniz. Şimdi sizlere nasıl güzel bir latte yapılabileceğini göstereceğiz. Öncelikle
Öncelikle paket latte alıp güzelce annenize çalkalatıyorsunuz. Sonra kapağını açıyorsunuz.
açtık. İlk defa biliyor musun böyle süt şeyidir falan.
Evet.
İlk defa açıyorum.
Aa, zor ama değil mi onların açılışı?
Evet.
Dikkat et şöyle.
Bakın sizlere bir taktik göstereceğim. Bunları bu şekilde koyduğunuzda dökülme riski daha çok. Ama şu şekilde çevirip döktüğünüzde çok daha az şey gidiyor. Bak.
Emin misin?
Evet bak.
Ha, gerçekten.
Bakar mısınız?
Evet, dökülmüyor. Aferin sana, neler de biliyormuş. İç bakalım tadı nasıl?
Ama bunu çok azıcık dökülebilir.
Hah.
Ama bunlar yani normalde de oluyor.
O kadar, o kadar bir şey olmaz.
Bakayım. Hmm, gerçekten güzel.
Ben de bakayım tadına.
Bunu artık sütte mi koyuyorduk?
Aa.
Aa, tam olması gerektiği gibi sadece sana yaptığımda ben süt oranını daha fazla, kahvesini daha az koyuyorum. O yüzden sana kahvesi daha yoğun gelmiş olabilir hazır olduğu için. Bir şey söyleyeyim mi?
Bir şey söyleyeyim. Üstüne azıcık süt koyar mısın? Şey yapacağım böyle kürdanla buradaki gibi böyle bak.
Köpürtme mi?
Hı hı.
O köpürtmek için bir, bir makine var. Onun olması lazım. Bizde o makine yok.
O zaman şekil yaparım böyle.
Böyle
Hani buradaki gibi bak var ya.
olmaz işte, o da olmuyor. Köpük köpük lazım. Köpük için bir makine var böyle ucunda şey ne deniyor ona, böyle vız diye dönen bir şey.
Bizde de var. Şey var ya.
Yok yok, o küçük, onun küçüğü işte buraya göre olanı. Bir şey isteyebilir miyim senden? Bana da bir tane koyar mısın? Bizim de bu örümcekli bardaklar babamla yeni evlendiğimizde aldık. Bir de özellikle böyle çok şey de yapmadım ki.
dokuz yıldır buradalar yani.
Aynen on sene oldu, ne dokuzu. Bir de şey yapıyorum hani böyle alırken de dediler ki bana çok işte fincan takımı hediye getiren olacak Başak, çok alma falan dediler. Almadım. Bana kimse fincan takımı hediye getirmedi <laughs> biliyor musun? Çok komik bir süreçti gerçekten. Onu da dök bakalım.
Bakın bir de normal herkesin göz şey yaptığı gibi göstereceğim bak. Daha böyle şey dökülüyor.
Onda da dökülmedi. Onda da sıkıntı yokmuş. <laughs> Şu an kendi tezimizi kendimiz çürüttük Rüya gerçekten. Arkadaşlar bizim sabah vlogumuz böyleydi. Kalktık, güzel bir kahvaltı yaptık. Öncesinde, öncesinde, öncesinde gittik birazcık işte poğaça falan filan aldık. Portakal suyumuzu aldık. Müthiş bir kahvaltı. Üzerinde şimdi anne kız. O benim değil mi? O benimkini niye içiyorsun?
Ben seninkinden içmek istedim.
E tamam peki o zaman bunu ben al.
Aykut Elmas işleyen, izleyenler bilir. Ben seninkinden içmek istedim.
Ben bilmiyorum, izlemedim o bölümü.
Hmm.
O zaman anne kız kahve keyfimiz bizim başlasın. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı,
Kanalımıza aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.